Burada bir şey gözüküyor yani.
Ne gözüküyor? Bul bakalım.
Ayaklar gözüküyor bir.
Bir hayvan. İsmi ne onun?
Değişik.
Tıkı tık. At.
Oturuyor.
<laughs> Hadi başka bir şeyler de bul. Hepsi pirincin içine saklanmış. Hih, o da ne?
Tek
Küreğinle bir şey çektin. Pirince dikkat et. Dökme. Ne buldun?
bir. Ama şunları takayım da.
Tamam.
Sen şunu sen takabilirsin bize.
Tamam, sakladık zaten. Hadi bul onları artık. Bak bir sürü hayvanlar gözüküyor. Kurtar, boğulacaklar pirinçte. Onlara yardımcı ol. Hadi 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 hadi. Bir şey buldun. O da ne?
<laughs>
Öyle atma. Sadece hayvana at. Boğulur yine. Pirinci buraya koy geri. Hı. Neydi o hayvan? Göremedim ben. <laughs> Ne buldun? Ama söyle.
Kurt, kurt oldu bende.
Kurt buldun.
Ben. Ah, burada bir şey gözüküyor bak.
Ne gözüküyor? O da ne?
Köpek.
Hmm, gördüm.
Au, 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 au.
Aa. <laughs> Ne oldu buralar sence?
Nerede bu ise? Bir şey olmadı ama.
Nasıl bir şey olmadı? Her yer pirinç oldu. <laughs> Biraz yavaş bul şunları. Ne buldun?
Dedik.
Kedicik. Tamam. Onu da kenara al.
Ama anne, sen, sen bana şaka soracaksın.
Şaka söylemiyorum.
Neyse. Ben size bir şaka mı değil belki.
Başka bir şey kalmamış değil bir kere. Bak şurada fare duruyor zaten. Aldım ben. Başka bak şuralarda bir şeyler gözüküyor. Hadi boğulacak hayvanlar hadi. Bir şey çıktı oradan.
Sen mi?
Yeşil renkte. O, o da bir şey. Ne o? Ne o anneciğim? Beren ne o?
Kuzu. Yap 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 yap. Yap.
Peki bu ne?
O bir. Zip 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 tatsan. Sen?
Hayır, o zıp zıp tavşan değil. O bu kalemun.
Koyun.
Hı, o ne?
İnek.
Evet, inek.
Atamadım ben de.
At at.
Atamadım. Tabii. İndirdim.
O da ne?
Orada bir.
Ördek. <laughs> Her yer pirinç oldu. <laughs>
Şimdi sana.
Allah. Beren buralar hep pirinç oldu. Ha ne buldun?
Dedik.
Bir şey kalmamıştı belki anne.
Bir şey kalmadı. Hadi bay bay yap videoya. Ha, buldun.
Aa, bu kalmış.
Ne o?
Daha bir şey yap. Ne bir şey yapayım. İlk kapatma. Anne.
Tamam, kapatmıyorum.
Bir şey kalmamıştı belki anne.
Bilmiyorum ki.
Kıvrak geldi.
Kurbak mı geldi?
Bir şey yok mu? Yoktu burada. Şimdi.
<laughs> Bilemiyorum var mı yok mu? Beren, Beren.
Yokmuş.
Beren bir bak bana. <laughs> Burayı nasıl temizleyeceğiz?
Böyle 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 böyle.
Yapma, hayır. <laughs> Hadi videoya el salla. El salla. Öpücük diyorlar mısın videona? <laughs> Canım benim.